Herkese merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye yeniden hoş geldiniz. Bu videoda vektörler konusunu çalışacağız. Vektörler konusu A Y T konularının ilki, on birinci sınıfın da yine ilk konusudur. Konuya başlamadan önce her zaman olduğu gibi videonun altında bulunan bağlantıya tıklayarak momentum akademi nokta com sitesinden dersin P D F notlarını indirip imkan varsa çıktı alarak benimle birlikte notlarınızı alabilirsiniz. Hepimize iyi dersler. Fizikte kullanılan kavramlar yönlü olup olmamalarına göre ikiye ayrılır. Bunlar skaler kavramlar ve vektörel kavramlar olarak isimlendirilir. Skaler kavramlar yön içermeyen, sadece bir büyüklüğü temsilen sayı kullandığımız ve sonuna birim eklediğimiz büyüklüklerdir. Bunlara örnek vermek gerekirse iş, ısı, sıcaklık, basınç. Bakın mesela basınç çok karıştırılır. Basınç kuvveti yönlü kavramdır. Ancak basınç birim alana düşen kuvvet büyüklüğü olduğu için skaler kavramdır. Bunun yanında sürat, alınan yol, bunlar da skaler kavramlardır. Örnek tabii ki çoğaltılır ama şimdilik bu kadar örnek vermemiz yeterli. Bir de yeri gelmişken şundan bahsedeyim. Temel ve türetilmiş kavramlar olarak da biliyorsunuz fiziksel kavramlar ikiye ayrılır. Temel kavramların tamamı yönsüz, yani skaler kavramlardır. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi geçelim vektörel kavramlara. Sayı ve birimin yanında bir de yön özelliği taşıyan büyüklüklere vektörel büyüklükler denir. Bunlara da örnekler verelim. Kuvvet, ivme, manyetik alan. Bakın bunların hepsi yön özelliği taşıyan kavramlardır. Hız, yer değiştirme yine vektörel kavramlara örnek verebileceğimiz fiziksel büyüklüklerdir. Şimdi de vektörün tanımını yapalım. Vektör, yönlendirilmiş doğru parçasıdır. Bir vektör tanımlanırken dört özellik belirtilmelidir. Bunlar başlangıç noktası, doğrultusu, yönü ve büyüklüğüdür. Bunun yanında tabii ki bir fiziksel vektörel büyüklükten bahsediyorsak büyüklüğünden hemen sonra bir de birim eklememiz gerekir. Şekilde gördüğünüz gibi kesikli çizgilerle belirttiğim doğrultu üzerinde bize göre sağa doğru yönelmiş, ismi A olan bir vektör var. Arkadaşlar vektörün sembolünün üzerine vektör oku yerleştirirsiniz ve bu büyüklük artık bir vektördür. Vektörün başlangıç noktası ve yönünü temsilen çizdiğiniz okun ucu arasındaki mesafe bunun büyüklüğüdür.
ya da şiddetidir denebilir. Ve dediğim gibi birim de eklenir buna. Bir örnek isterseniz söyleyelim. Örneğin bir K aracının hızı doğu yönünde üç metre bölü saniyedir. Ancak bir vektörel büyüklükten bahsederken bu beş özellik her zaman kullanılmaz. Bu çok pratik değildir. Onun büyüklüğü, yönü ve birimi mutlaka tanımlanmalı ve kullanılmalıdır. Örnek: birim karelere ayrılmış düzlemde olan şekildeki A vektörü ile ilgili verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada vektörel gösterimin doğru şekilde nasıl yapılacağını göreceğiz. Birinciye bakalım. A vektörü eşittir dört birim gösterimi hatalıdır. Neden hatalıdır? Burada A vektörünün üzerine vektör oku yerleştirilmiş. Yani bu şu demektir. Bu A vektörü yönüyle birlikte tanımlanacak anlamı taşır. Dolayısıyla biz burada sadece eşittir dört diyerek onun bir tek büyüklüğünü tanımlayıp bıraktığımız için bu gösterim eksik, yani hatalıdır. İkinciye geçiyorum. A vektörünün büyüklüğü eşittir dört birim. Bakın vektör oku kullanmadıysanız eğer bu vektörün sadece büyüklüğünü söyleyeceksiniz anlamını taşır. O nedenle A vektörünün büyüklüğü eşittir dört birim demek doğru bir gösterimdir. üçe geçelim. A vektörünün büyüklüğü. Bakın mutlak değer içine alınmış olan gösterim bir vektörün sadece büyüklüğünü tanımlar. Dolayısıyla tekrar okuyorum. A vektörünün büyüklüğü eşittir dört birim demek onun yön özelliğinden bahsetmenizi gerektirmez ve bu şekilde doğru bir gösterim yapılmıştır. Şimdi de eşit vektör ve zıt vektör tanımlarına bakalım. Yönü ve büyüklüğü aynı olan vektörlere eşit vektör denir. Yani arkadaşlar iki vektörün eşit olması için başlangıç noktalarının aynı olması şartı yoktur. Yönlerinin ve büyüklüklerinin aynı olması yeterlidir. Örneğin burada birbirine eşit olan vektörler gördüğünüz gibi yönü ve büyüklüğü aynı olan A ve D vektörleridir. Bunu vektörel olarak A eşittir D vektörü olarak gösterebiliriz. Bakın bu gösterimin taşıdığı anlam neydi? Yönüyle ve büyüklüğüyle A vektörü eşittir yine yönü ve büyüklüğüyle D vektörüne. Peki A vektörüyle B vektörünün ilişkisi nedir? Şimdi de zıt vektörü tanımlayalım. Yönleri ters ancak büyüklükleri aynı olan vektörlere zıt vektör denir. Burada yakaladığımız A ve B vektörleri zıt vektörlerdir. Neden? Çünkü bakın büyüklükleri ikişer birim ancak doğrultuları birbirine paralel ve bu doğrultu üzerindeki bir yöne A vektörü yönelmiş, diğer yöne de B vektörü yönelmiş. Peki bunları nasıl gösteririz? A vektörü eşittir. Arkadaşlar bir vektörü eksi bir ile çarparsanız büyüklüğüne müdahale etmiş olmazsınız. Sadece yönünü tersine çevirmiş olursunuz. Dolayısıyla eksi B vektörü bize göre şu an A vektörüyle aynı yönlüdür. Ve A vektörü eşittir eksi B vektörü gösterimi bu iki vektörün zıt vektör olduğunu söyler bize. Peki B vektörü ile D vektörü arasındaki ilişki nedir? D vektörü A ile eşit olduğuna göre B ile de yine zıttır diyerek B vektörünün eksi D vektörüne eşit olduğunu da bu şekilde gösterebiliriz. Yani B ve D de zıt vektörlerdir. Burada C vektörü diğer hiçbir vektörle vektörel olarak eşit ya da zıt şeklinde gösterilemez. Çünkü yönü gördüğünüz gibi ne aynı ne de zıt. Ancak büyüklüğü aynı olduğu için örneğin bunu B vektörünün büyüklüğü eşittir C vektörünün büyüklüğü şeklinde gösterebiliriz. Şimdi de vektörün bir sayı ile çarpılmasını inceleyelim. Eğer vektörün çarpıldığı sayı pozitif ise vektörün yönü değişmeyecektir. Bu durumda büyüklüğü değişebilir. Eğer sayı birden farklı bir sayı ise büyüklüğü kesinlikle değişir. Şimdi bunu örneklendirmek açısından aşağıda verilen A ve D vektörlerini kullanabiliriz. Çünkü ikisi aynı yönlü. Ancak D vektörünün büyüklüğü gördüğünüz gibi A vektörünün büyüklüğünün dört katıdır. Bu nedenle eşitliği dört tane A vektörü eşit olmalı D vektörüne şeklinde yazabiliriz. İkincisi ise eğer vektörün çarpıldığı sayı negatif ise bu durumda kesinlikle vektörün yönü değişir, büyüklüğü değişebilir. Yine eksi bir özelinde konuşursak büyüklüğü değişmeyecektir, sadece yönü değişecektir. Eksi bir dışında herhangi bir negatif sayıyla çarpıldığında büyüklüğü de değişecektir. Bunu aslında bir önceki slaytta işlemiştik. Şimdi A ve B vektörlerinin yönleri zıt gördüğümüz gibi ve B vektörünün büyüklüğü A vektörünün iki katı. O halde A ve B arasında bir eşitlik kurmak istiyorsak bunu A vektörünü eksi iki ile çarparak sağlayabiliriz. Eksi iki çarpı A vektörü eşittir B vektörüne yazımı doğru bir gösterimdir. Neden? Çünkü eksi ile çarptığımız anda A vektörünün yönü B ile aynı yönde ve üzerine iki ile çarptığımız için A'nın büyüklüğü iki katına çıkmış ve artık B vektörüne eşit hale gelmiştir. B vektörü ile D vektörü arasında da yine bir eşitlik sağlayabiliriz. Şöyle ki D vektörünün eksi bir bölü iki ile çarpılmış hali eşit olmalı B vektörüne gösterimi de doğru olacaktır. Çünkü eksi ile çarpmak D vektörünü yön olarak B ile aynı hale getirir. bir bölü iki ile çarpmak da büyüklüğünü B'ye eşit hale getirir. Burada C vektörü ile diğer hiçbir vektör bir vektörel eşitlik şeklinde gösterilemez. Çünkü C vektörünü pozitif ya da negatifle çarpmak A, B ya da D vektörleriyle aynı ya da zıt yönlü hale getirmeyecektir onu. Bu nedenle C vektörünü diğer vektörler cinsinden ifade etmek sadece büyüklük açısından mümkündür. O nedenle örnek olması açısından C eşittir D bölü iki yazabiliriz. Şimdi de iki boyutlu koordinat sisteminde bir vektörün gösterimi karşımızda. X Y dik koordinat sisteminin başlangıç noktası A vektörünün başlangıç noktası olacak şekilde bakın A vektörü çizilmiş. A vektörünün X'teki iz düşümü ve Y'deki iz düşümü bakın gösterilmiş ve bu iz düşümlerin beşe dört noktalarına karşılık geldiği de bize gösterilmiş. Buradan A vektörünün büyüklüğünü bulmak istiyorsak eğer Pisagor teoremi ile A eşittir beşin karesi artı dördün karesi şeklinde bir eşitlik yazmak mümkündür. Buradan da bunu toparlarsak A'nın büyüklüğü karekök içerisinde kırk bir birim olarak gösterilebilir. Şimdi de bir vektörü üç boyutlu koordinat sisteminde gösterelim. Yine üç boyutlu dik koordinat sistemi olan X Y Z sisteminin başlangıç noktası yani orijini A vektörünün de başlangıç noktası olmak üzere bakın A vektörü çizilmiş. A vektörünün sırasıyla X, Y, Z eksenlerindeki iz düşümlerinin karşılık geldiği sayılarda gösterilmiş beş, dört, üç olarak. Şimdi burada arkadaşlar X ekseni ekranınızda yatay eksendir. Yani sağa sola doğru uzanan eksendir. Y ekseni yine ekranınızda yukarı aşağı uzanan eksendir. Z ekseni ise ekranınızdan dışarı ve ekranınızdan içeri doğru uzanan eksendir. Dolayısıyla A vektörü ekranınızda sağa doğru beş birim, yine ekranınızda yukarı doğru dört birim ve ekranınızdan dışarıya doğru üç birim iz düşüme sahiptir. Şimdi bunun büyüklüğünü yazmak istiyorsak da A eşit olmalı karekök içerisinde beşin karesi artı dördün karesi artı üçün karesi işlemini yapmalıyız. Ve buradan A vektörü karekök içerisinde elli, bunu da beş kök iki birim şeklinde yazabiliriz. Evet arkadaşlar, vektörel gösterim videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda bileşke vektör işlemlerini çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.